أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دوكوزنجو شوش بسم الله الرحمن الرحيم فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشياً ve hina tuzhirun. Sadakallahu alayhim. Ey birader, benden namazın şu muayyen beş vakte hikmeti tahsisini soruyorsun. Pek çok hikmetlerinden yalnız birisine işaret ederiz. Evet, her bir namazın vakti mühim bir inkılap başı olduğu gibi azim bir tasarrufu ilahinin aynesi ve o tasarruf içinde ihsanatı künye ilahiyenin birer makesi olduğundan Kadir-i Zülcelal'e o vakitlerde daha ziyade tesbih ve tazim hassiz nimetlerinin iki vakit ortasında toplanmış yekununa karşı şükür ve hamd demek olan namaza emredilmiştir. Şu ince ve derin manayı bir parça fehmetmek için beş nükteyi nefsimle beraber dinlemek lazım. Birinci nükte Namazın manası Cenab-ı Hakk'ı tesbih ve tazim ve şükürdür. Yani celaline karşı kavlen ve fiilen Subhanallah deyip takdis etmek. Hem kemaline karşı lafzen ve amelen Allahu Ekber deyip tazim etmek. Hem cemaline karşı kalben ve lisanen ve bedenen Elhamdülillah deyip şükür etmektir. Demek tesbih ve tekbir ve hamd namazın çekirdekleri hükmündedirler. Ondandır ki namazın harekat ve eskarında bu üç şey her tarafında bulunuyorlar hem ondandır ki namazdan sonra namazın manasını tekit ve takviye için şu kelime-i mübareke 33 defa tekrar edilir. Namazın manası şu mücmel hülasalarla tekit edilir. İkinci nükte. İbadetin manası şudur ki, Derga ile abd kendi kusurunu ve acz ve fakrını görüp kemal rububiyetin ve Kudreti, i ve rahmet-i ilahiyenin önünde hayret ve muhabbetle secde etmektir. Yani rububiyetin saltanatı nasıl ki ubudiyeti ve itaati ister rububiyetin kusiyeti haklığı dahi ister ki abd kendi kusurunu görüp istiğfar ile ve Rabbini bütün nekaisten Fak ve müberra ve ehli dalaletin efkar-ı batılasından münezzeh ve mualla kainatın bütün kusuratından mukaddes ve muarra olduğunu tesbih ile Subhanallah ile ilan etsin. Hem de rububiyetin kemali kudreti dahi rububiyetin kemali kudreti dahi ister ki abd kendi zaafını ve mahlukatın azini görmekle kudret-i azameti asarına karşı istihsan ve hayret içinde Allahu Ekber deyip huzu ile Allahu Ekber deyip huzu ile rükuya gidip ona iltica ve tevekkül etsin. Hem rububiyetin nihayetsiz hazine-i rahmeti de ister ki abd kendi ihtiyacını ve bütün mahlukatın fakir ve ihtiyacatını sual ve dua lisan ile izhar ve rububiyetin ihsan ve inamatını şükür ve sena ile ve elhamdülillah ile ilan etsin. Demek namazın efal ve akvali bu manaları tazammun ediyor ve bunlar için taraf-ı ilahiden vaaz edilmişler.